Herkese selam kanaldan. Yine böyle bir değişik bir haftadan beraberiz. Bu hafta geçen konuştuğumuz şeylerde bayağı bir soru geldi. Bu sorularla alakalı da biraz cevap vermeye çalışacağım. Çok soru yok yani, öyle abartı bir sorudan değil yani. Şey var yani şöyle. Evet hocam kilo alamıyorum, ne yapabilirim falan. Arkadaşlar şimdi 37 tane muz yiyeceksin falan. İşte diğeri de evet arkadaşlar steroid kullanmak kötü mü falan. Böyle sorular değil. Daha çok geyik sorular biraz daha böyle. Hani biraz daha arkadaşlar konuşmalara takılmışlar. Söylediklerimin hepsi doğru. Yalan yok. Yalan söyleyen biri varsa o da bu işi 2 günde öğretirim diyenler. Aslında bugünkü konumuz <clears throat> gıda fiyatları. Ülkedeki sporcuların yediği, aslında özel olarak da diyebiliriz, yumurtasıydı, yoğurduydu, ekmek vesaire. Bunların hepsi aslında baktığınızda bir sporcunun ulaşabileceği rakamlarda değil yani. Asıl mesele bu, bunu konuşmak gerekiyor. Yani trisepsi, bisepsi, squat'ı herkes biliyor arkadaşlar yani. Gelip burada işte şöyle squat'ı yaparken diziniz ayağınızın önüne geçmeyecek. Şimdi başladı sırt çalışmaları, bilmem neler. Çok daralttılar. Hikayelerde falan bakıyorum yani. 25 yıldır bu sporun içindeyim. Hiç bu kadar bir kötü dönem geçirmemiştim yani. Yani bisepsin nasıl yapılacağını 57 defa falan anlattılar yani. Artık yani squat falan geçiyorum yani. Ulan artık öğrenin yani bunun nasıl yapıldığını. Yani çok kötü bir dönem. Gerçekten bakıyorum hikayelere falan. Ya harbi hikayeden hikayeler yani. Yani işte göğsü patlatan, bilmem neyi cortlatan, şunu şey yapan, kahraman yapan, işte Arnold'un yaptığı çok özel hareket, kimsenin bilmediği hareket. Ya ne anlatıyorsunuz arkadaşlar ya? Ya bir insanın anatomisi kötüyse vücudu olmaz. Ya buraya getir yani. Anatomisi kötü olan adamın istediğini yap ya. Spor da bir yaratılışla da alakalı bir durum. Tabii emek ve yani emek de vermeniz gerekiyor. O ayrı bir durum. Neyse konumuzun dışına çıkmayacağım. Antrikot fiyatları 165 olmuş. Bonfile 290 olmuş. Yani ortalama 300 gram bir bonfile yemeniz için yaklaşık olarak yani işte 100 liraya belki 300 gram falan yiyorsunuz yani. 300 gram et bir sporcu için yani çok da yüksek bir rakam değil. Yani günlük 100 lira verebilecek kapasitede sporcu yok Türkiye'de.
Yani biz vermeye çalışıyoruz. Benim de hayatta başka bir şeyim yok yani. Ete göte para veriyoruz. Pilava para veriyoruz. Onun dışında da başka bir aktivitem yok yani. Şimdi son işte 1,5 aydır falan bir işte offline yaptık kendimizi. Yemek yiyoruz. Bilmem ne kilolarına çıktık falan filan. Ya para harcıyoruz yemeğe. Yani şimdi bunun bir önüne geçilmesi gerekiyordu. Hadi doğalgaz, elektrik vesaire. Hadi bunlar dünya üzerinde herkeste zam gelen şeyler ama dünyada gıdayı ucuz tutuyor abi. Abi ben ne zaman Almanya'dan, Fransa'dan, yani siz şimdi bu şey oradan yazan bir domates 3 euro olmuş diyen salaklara bakmayın. Yani bu bunlar artık bunlar bir ya bilerek yapıyorlar ya da artık yani bu çok bir anlaşılır bir şey. Yani artık biz bunu anlatmaktan da bıktık. Bir ülkenin kendine göre bir ekonomisi vardır, kendine göre bir alım gücü vardır. Abi alamıyor yani. Kimse alamıyor. Yani doğru düzgün sabah kahvaltısında 10 tane yumurta yesen 35 lira yapıyor ya. Yani ya bir sporcunun en az 10 tane yumurta yemesi gerekiyor arkadaşlar yani. Yani bu 5 tane 3 tane yumurtayla olacak iş değil yani. Yani zamanla atıyorum off sezonda vesaire de falan. E sen nerede yiyorsun abi 10 yumurtayı? Yeşilliği meşilliği. Yeşillik yok abi. Öğlen yemeği yiyoruz, et yiyoruz. Yani yanına roka alacaksın, bilmem ne alacaksın. Kapya biber alacaksın. Kilosu 70 lira olmuş ya. Ulan götü boklu kapya biber yani bu. Lan kapya biberi de 70 lira verecek değil zaten. 100 gram alsan bilmem kaç lira yapıyor yani. Lan 100 gram dediğin zaten yarısı değil yani. Ne yapacağız? Salatalığı da hıyarı da bilmem neyi de gidip yarım yarım mı alacağız yani? Yani şimdi bunun ortalama olarak bir sporcunun sabah ara öğün, öğlen ara öğün, akşam ara öğün ve bundan da yanında da supplementler falan filan yapması gerekiyor. Bu işler bitti ya. Adam ne supplement abi? 1000 lira olmuş bir protein tozu ya. Ya siz yani bu ülkede spor yapılabileceği, yani gerçekten profesyonel spor yapılabileceği, yani spor her türlü yapılır. Yürüyüş yaparsın, ufak kardiyolar yaparsın, bilmem ne yaparsın. Siz bu ülkeden yarışmacı çıkartamazsınız arkadaşlar. Sadece bodybuilding için geçerli değil yani. Bu dövüş için de geçerli vesaire için de geçerli. İyi beslenme sadece fitness ve bodybuilding'in işi değil yani. Yani dövüşçüler de iyi beslenmesi gerekiyor. Güreşçilerin özellikle iyi beslenmesi gerekiyor. Ya arkadaş sponsor bulmadan kimse sporla alakalı olarak hiçbir şey yapamıyor. Bu konuyla alakalı bir müzdaribim yani. Lan bakıyorum yani 100-150 lira olsa ortalama. Aa, hadi işe geldim bilmem ne 30. 4500 lira para yapıyor ya. Ulan 4500 lirayı basit bir beslenmeye ayırmaya çalışıyorsun. Adam ondan sonra diyor ki yurt dışındaki adamlar sizi kıskanıyor, 10 numara ülke diyor. Ulan ülke 10 numara da fiyatlar pahalı yani.
Ya bunun için belirli bir sistemin düzelmesi gerekiyor. Yani bakıyorsun ondan sonra adam diyor ki ben şunu yiyemem, bunu yiyemem. Oğlum olamazsa zargana gibi gezersin işte, yılan gibi gezersin milletin arasında. Hocam ben karın kasım var yeter diyor. Abi yeter o zaman yani, bırakırsın şey yaparsın. Ona keza hadi diyoruz ki et yemedin, tamam hadi et yemeyelim diyelim. Ya sebze de pahalı ki ülkede. Yani şimdi bazı şeylerin artık düzelmesi gerekiyor yani. Düzelir mi düzelmez mi ben bilmiyorum, biz görür müyüz ama bu ülkeden bunun dışında sporcu çıkaramazsınız ve tanıtım yapamazsınız yani. Şimdi parasal olarak baktığında da Türkiye'de Hardline, Big Joy vesaire bunun gibi belirli markalar iş yapmaya çalışıyor. Bir abimizin Murat da herhalde onun bir markası var. O yapıyor. Kusura bakmasın hatırlamıyorum. Onlar falan yapıyor. Abi sen burada eğer ki gerçekten sporcuya ve fitness'a, body'ye, dövüşe, beslenmeye değer göstermiş olsaydın zaten karşılık olarak bunların firmaları daha çoğalırdı. Daha yüksek seviyede firmalar olurdu. Bunlar da yurt dışına ihracat yapardı. Bu da aslında baktığın zaman bir istihdam yani. Aksine şimdi kimse artık protein tozu falan almıyor yani. Ya soruyorum çocuklara, artık buğdayla muğdayla bir şey yapmaya çalışıyorlar yani. Ya arkadaş ya, yani ben bundan 20 yıl önce, 15 yıl önce bu sporu eşek gibi tavuklarla, etlerle, boklarla püsürle yapıyordum ya. Yani ne ara değişti abi? Herkes gelip isyan ediyor. Hocam şunu yemiyoruz, bunu yemiyoruz. Ya öğlenleyin bir buçuk pilav yiyoruz kardeşim. 33 lira para veriyoruz ya. Ulan tavuklu değil yani. Tavuklusu da 35 lira, 37 lira neyse. Ya arkadaş tavuklu pilav bu ya. Ya ne anlatıyorsunuz ya? Lan gelecek tavuklu pilava 35 lira var. Ulan 7,5 liraya ketçaplı neydi onun adı? Aquamarine'de girmeden yediğimiz ketçaplı pilav yani. Yani bununla ilgili olarak bir bu bodybuilding'e gönül vermiş, bu body'yi, fitness'ı, vücut yapısını seven biriyle oturup konuşmamız lazım yani. Yani tepkisinin emin olun daha büyük olacağını düşünüyorum. Sokakla ilgili olarak da önümüzdeki günlerde yine konuşacağız. Öyle ara sıra ufak tefek videolar atıyorum. Yani dinlerseniz sevinirim. Dinlemezseniz de keyfiniz bilir. Herkese eyvallah, güle güle diliyorum. Kimseye bulaşmayın. Salak salak videoları izleyip de gaza gelmeyin. Görüşmek üzere.